Gelelim SAMSUNSPOR'a. Samsunspor'dan iki tane kritik transfer hamlesi e, ne dair haber e, düştü önümüze. Sizle paylaşacağız. Her, her ikisi de bir defa teyite muhtaç. Bunu belirtelim ama hani ateş olmayan yerden duman çıkmayacak türden haberler bunlar. E, bunlardan ilki Samsunspor'un e, Fransa Lig ikide e, şampiyonluk yaşayan e, Lorient e, kulübünün e, golcüsü. Düzgün okumaya çalışacağım. Afrikalı futbolcular hele bir de Fransız vatandaşı olunca çok zor oluyor e, şey yapmak. E, Polonyalılardan sonra en çok <laughs> bunlarda ben güçlük çekiyorum. Sambou Soumana, e, herhalde doğru okudum. E, transfer listesine girmiş. Samsunspor'un transfer listesindeki yirmi dört yaşındaki Senegalli santrafor e, bu sezon takımın Lig bire yükselmesinde kilit rol oynayan oyunculardan bir tanesi. Şimdi e, Transfermarkt e, verilerine bir göz attık. Piyasa değeri iki milyon avro gözüküyor. Lig ikide iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda, geride kalan sezonda Lorient formasıyla otuz iki maçta on dört gol, üç asist ile oynamış. Ha, büyük bir rakam değil diye, diyebilirsiniz. otuz dört maçta on dört gol, otuz iki maçta on dört gol, üç asist. Yani vasatın üstünde ama hani çok büyük öyle değil arkadaşlar. Bu, bu futbolcu yirmi dört yaşında. Bu sezon otuz üç karşılaşmada on sekizin içerisinde yer almış. Bunların on bir tanesinde ilk on birde oynamış ve yirmi bir maçta forma şansı bulmuş. Yani şöyle diyelim, on birde, ilk on birde başladığı on bir olmak üzere toplam yirmi bir karşılaşmada forma bulup on yedi tane gole doğrudan katkıda bulunmuş. on dört gol, üç asisti yirmi bir maçta yapmış yani. Bu iyi bir istatistik. Yani Fransa Ligi, Fransa ikinci Ligi için iyi bir istatistik. Türkiye'ye de ışık tutabilir. Bu oyuncunun yaşı da henüz yirmi dört değerli izleyiciler. bir seksen iki boyunda. Hani ne öyle hani bir kule santrafor ne de çok böyle tıfıl böyle hani şey oluyor ya böyle pırpır forvet diyorlar. Öyle bir forvet de değil. İkisinin arası bitirici özelliği yüksek atletik bir futbolcu. Kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi var. Samsun Gazetesi'nin iddiası efendim bu transferin olup olmayacağını tabii zaman gösterecek. Bir diğer konu da Samsun Son Haber'e bugün düştü. Sevgili Mehmet Yılmaz bizim Mehmet hocamızın bize şey bize ilettiği bir haber aslında. Ben hemen şöyle bir bakayım bilgisayardan, yanılmayalım. E, Muhtemelen ilk transfer olarak e, gerçekleşebilir deniyor. İzlandalı sol bek Tomasson ismi geçiyormuş efendim. E, spor gazetecisi Ertan Süzgün'ün e, paylaştığı bir bilgi. E, Samsunspor İzlanda milli takımında da oynayan yirmi dört yaşındaki sol bek Logi Tomasson ile anlaştı diyor. Yani futbolcunun kendisiyle anlaşmış.
Buna işte yani kulübü ne, nedir? Kulübü de dur bakayım, o da İzlanda kulüpleri de öyle ismi kolay okunmuyor. Biraz da gözlerim uzaktan zor seçiyor. E, Strømsgodset. Strømsgodset. Herhalde doğru okuyorum. İzlanda'nın Strømsgodset takımı forması giyiyor imiş. E, bonservisi bu kulüpte. E, Samsunspor sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalan e, bu e, futbolcuyu kadrosuna katmak için yedi yüz bin euro e, resmi transfer teklifi yapmış. E, tabii e, Samsunspor'un bakın iki futbolcusunun da yaşı, e, konuşulan yaş yirmi dört. Tam e, futbolda çıkış yapma e, yaşları. E, ya ne işte yani on sekiz on dokuz yaşında çocuğu alırsın, ya tutar ya tutmaz. otuz yaşın üstünde bir oyuncu alırsın, ya yararlanabilirsin ya adam belki kafası da bitirmiştir futbolu. Yani öyle değil, tam böyle iştahlı çağındaki oyuncular seçiliyor. Bunlar bence doğru kararlar. Ee, ve Samsunspor İzlanda milli takımındaki bir e, oyuncuyu transfer etmek istiyor. Tabii sol bek deyince şimdi hemen peki Bola ne olacak e, akla geliyor. E, Bola e, çok iyi bir sezon geçirdi ama e, onun sözleşmesi sona erdi. E, Bola takımda kalmak için bir hayli yüksek bir rakam istiyormuş ve hani şimdilik ilk gelen bilgilere göre e, kulübün şey yani daha iyi bir önceki şeyine göre e, maaşına göre daha iyi bir maaş teklif ediyor olmasına rağmen henüz iki şeyin arasında, o futbolcunun isteğiyle kulübün verdiği arasında bir uçurum olduğu söyleniyor. Böyle durumlarda ben hep şeyden şüphelenirim. Bu futbolcuların hani sözleşmesi dolduğu için son altı ay kala da e, sözleşme yapmasa bile görüşme yapma hakları oluyor. Hani futbolcuların uluslararası standartlara göre Bola'nın e, ben bir başka takımdan iyi bir teklif aldığını zannediyorum. Aldığı o teklif onu rahatlatıyor ve ona göre hani e, o çıkar doğrultusunda e, Samsunspor'a hani elini açıyor, öyle söyleyelim. E, yüksekten açıyor şeyi, e, çıtayı yükseltiyor. E, Samsunspor'un da e, tabii Bola iyi bir futbolcu ama e, kulüp içerisindeki maaş dengelerine dikkat etmesi gerekir. Bu e, gayet e, anlaşılır bir durum. E, Bola'nın takımda kalmasını ben isterim. Ama eğer Bola gidecekse e, Bola'nın yerine gelecek olan e, sol bekinde e, hani nitelikli bir sol bek olması gerekir. Samsunspor e, Alman teknik direktörlerden memnun kaldığı gibi işte Holse örneğindeki e, gibi e, işte Van Drongelen örneğindeki gibi hani böyle e, Kuzey Avrupalı, e, işte Hollandalı, Norveçli, e, İsveçli vesaire, e, Finlandiyalı neyse böyle futbolculara hani sanki ilgi duyuyormuş gibi geliyor bana. E, bu İzlandalı for, şey sol bek de bunu gösteriyor.
Transfer gerçekleşir mi bilmiyorum ama gerçekleşirse inşallah hayırlı olur. Bir diğer ihtimal acaba çift sol bek her ikisi de yabancı olur mu? Bola ve e, işte bu Tomasson bilmiyorum. Sol bekte yabancı kontenjanı iki e, oyuncu için kullanılır mı? E, biraz da tabii e, kulübün vereceği karar. Evet değerli izleyiciler, e, Akın Üner ile dokuz on beş tramvayından bugünlük de bu kadar. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, saygılar.